Hoş geldiniz. Ben Esma Alper. Henüz on beş yaşındayım. üç yıldır halter sporunu yapıyorum. iki bin on dokuz yılında katıldığım İsrail'deki Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa Şampiyonu oldum. Tabii ben kenara geçeyim biraz.
Sano, please be Next, I would like to introduce the medal presenters. Mister Tamer Taşpınar, President of Turkish Weightlifting Federation. Mister Les Apila, member of Hungarian Weightlifting Federation, and Mister Janis Jurkic, member of Latvian Weightlifting Federation. The first victory ceremony in total. In third place is bronze medal finish Alessia Tsarnov, Belarus, with result one hundred sixty-one kilograms. In second place with silver medal finish Aysel Avcı, Turkey, one hundred sixty-two. And European champion, the best gold medalist is Esma Alper, Turkey, one hundred sixty-three kilograms. Ladies and gentlemen, please rise to honor the village flags and the national anthem of Turkey.
E, bu iki video için yaklaşık üç yıl çalıştım diyebilirim. Çünkü halter ilk başladığımdan beri tek hayalimdi. Tek hayalim değildi aslında, Türkiye şampiyonu olmaktı ilk hayalim. Çünkü küçük hedefler koyup daha çok, daha çok büyütmek bana daha çok güven kazandırıyordu açıkçası. Ee, yeni insanlarla tanışmayı, onlarla kaliteli vakit geçirmeyi seviyorum. Ve ban-, ve bana ilk soruları haltere neden halter, neden haltere başladın oluyor. Ee, ben haltere on üç yaşında, e, bir okulumuzun alt katında başladım açıkçası. E, derslerden sıkıldıkça ve sayısalı sevmediğim için olabilir. E, ve hani ben haltere bir amacım olduğu için gitmiyordum açıkçası. Çünkü tek amacım hani derslerden sıkıldığım için. Ee, daha sonra antrenörümle beraber hani dedi ki bunun hani ya geleceksin ya gelmeyeceksin. Hani bu şekilde de devam edemem, ben seni salona alamam dedi. Ee, ben, e, sonra dedim hani ben hani bunu yapmam gerekiyor. Çünkü çe-, halter, e, diğer sporlara göre çevreden daha çok ön yargı gören bir spor. Ve ben bunu aşmak istiyordum. Çünkü ailem, annem ve babam ilk başlarda çok tepkililerdi bu halter sporunu yapmama, istemiyorlardı. Hatta bazen söylemeden bile gidebiliyordum onlara. Hani arkadaşlarımla gezdim diyordum ama antrenman yapıyordum. Daha sonra, e, spor salonuna gitmeye başladım. Türkiye şampiyonalarına gittim, e, deneyim kazandım. Daha sonra iki yıl geçtikten sonra bir Türkiye şampiyonasına hazırlanmaya başladım ve milli takım seçmesiydi bu. Ve çok önemliydi. Çok hazırlandım, e, ve diğer maçlarda kendimi yetersiz hissettim. E, sabah dokuzda girdiğim spor salonundan gece on birde çıktığım oldu ve hani dışarıdan bakıldığında çok anormal gibi gözükebilir ama sevdiğim işi yaptığım için aslında kendimle gurur duyuyordum. Daha sonra Türkiye Şampiyonası'na gittik. Ben, antrenörüm ve babamla birlikte. Hani babam benden daha çok heyecanlıydı diyebilirim. Tribünden hani o kaldırdığım yere kadar sesi geliyordu. Hani babama şöyle baktım. Hani o, baba dedim sakin ol falan. Ama babam hani sesi geliyordu ve o zamanlar, e, elektrikler gitmişti. Babam da bana bir şey oldu sandı hani. Hani bir şey mi oldu diye bağırıyor. Sonra ben son kaldırışımı yaptım ve Türkiye rekoruydu bu. Hani ve, e, Türkiye rekoru seksendi. Ben doksan kaldırdım. Hani bayağı bir çalışmamın emeğini almıştım diyebilirim hocam Gökhan Göktaş'la beraber.
Daha sonra e, ben e, Avrupa Şampiyonası için milli takım seçmesine girecektim. Hani federasyonda yayınlanıyor bu isimler. Hani ben yayınlandı, herkese de yayınlandı. Baktım benim ismim yok. Hani neden yok benim ismim? Ben hani rekor kırmak için diğer bisiklette yarışmıştım. Ve beni almadı, almamışlar yani ya da yazmayı unutmuşlar diyebilirim. Daha sonra antrenörüm hani konuştu, diğer isimler de eklendi ve o gün e, çok ağladım diyebilirim. Çünkü ben o kadar çok çalışmıştım ki ve herkesin o kadar isteği varken hani girmemek hani beni mutsuz ederdi diyebilirim. İki buçuk aylık bir kamp sürecimiz oldu. Hani bu iki buçuk ay boyunca o iki buçuk ay bana iki buçuk yıl gibi geldi diyebilirim. Çünkü hani fix bir döneminiz oluyor. Sabah, akşam antrenman, yemek, işte uyumanız, uyumanız, her şeyiniz saatliydi. Daha sonra hani kampın sonlarına doğru bir seçmeler oluyor falan. Biz hani hep beraber böyle bir tribe girmiş durumdaydık. Çünkü kimin gidip kimin kalacağı belli değildi. Her an her çıkış, biz çıkış yapıyoruz mesela. Her çıkışta bir şey olabilirdi. Her gün biri gidebilirdi. Ve böyle gidiyorduk antrenmana. Nasıl psikoloji bozulur anla, anlamışsınızdır şu an. Sonra e, annemler gelmişti ve babam gelmişti o gün antrenmanımıza. Ankara'daydı bizim kampımız. Hem o gün hani Anıtkabir'e gittik, ziyaret ettik falan. Ama benim gideceğim hala belli değil. Ama onlar hani Esma tamam İsrail'e gidecek diye bakıyorlar. Daha sonra e, gideceğim tamam belli oldu. İşte maça girdim. Hani o İstiklal Marşı'nı okuduğumdaki hissi hiçbir şeye değişemem diyebilirim. Çünkü düşünebiliyor musunuz? O kadar kişi ayakta İstiklal Marşı'nı okuyor. Ve hani o zaman İsrail'deyken hani çok normal gibi geldi diyebilirim bana. Çünkü ben dışında daha çok sporcu vardı orada. Ve herkes derece almıştı. Sonra e, havalimanıma geldiğimde işte herkes e, şey diyordu, e, pankart hazırlamışlardı ve hani beni karşılamışlardı il müdürümüz, işte kulübümün, İlk Adım Belediye'nin çalış şey müdürleri vesaire. Sonra günler geçtikçe ben ne kadar büyük bir iş yaptığımın farkına vardım. Çünkü benim asıl amacım hem Avrupa şampiyonu olmak hem de Türkiye'ye büyük bir başarı getirmekti. E, kampımızın ortalarına doğru Türkiye'de Barış Pınarı Harekatı vardı ve şehitlerimiz vardı biliyorsunuz. Ee, babam bana mesaj attı, antrenman, antrenmandan çıktığım her gün bana bunu hatırlatıyordu. Hani kendin için olmasa bile Türkiye için ya da o şehitlerin için yapmalısın bunu dedi. Hani beni en büyük motive eden şey diyebilirim babam ve annem. Onlara çok teşekkür ediyorum. Maça girmeden önce e, antrenörün vesilesiyle bir video aldım. E, sevgili Murat Turan.
E, spor ilçe müdürümüz işte başarabileceğimi, bana çok güvendiğini belirtiyordu. Zaten sürekli antrenmanlarımı ziyaret ediyordu. Çok yakından ilgileniyordu benimle. Ve hani o videoyu almak ve annem babam zaten sürekli antrenörüm, sürekli benleler. Ama başkasından bir video almak beni çok mutlu etti açıkçası. Çünkü düşünsenize hani sen bir başarı elde ediyorsun ama daha hani belli değil, sana o kadar destek çıkan var. Arkanda bir sürü kişi var. Ve e, kusura bakmayın. Bizim jenerasyonumuz için e, sorumluluk alamayan tembel e, çocuklar gibi bakılsa da siz büyükler bize biraz destek olsanız, e, hayal kurma ve hedef, hedef kurmada biraz önümüzü açsanız birçok şeyi başarabiliriz. E, bunu nereden biliyorum? Ben kendimden biliyorum. Ben de normal bir çocuktum okulunda, evinde, normal her şeyi düzgün bir çocuktum ama ben bu başarıyı elde etmem onların da yapabileceğini gösteriyor. E, çünkü biz çocuklar şu an e, sosyal medyaya çok yakınız. Çünkü teknolojinin içine doğmuş bir nesiliz. E, bu bizim suçumuz olmadığına göre herkesin elinde telefon var. Hani telefonlar tek bizim için değil, bütün herkes için altıncı duyu haline gelmiş bir şey. Ve bu bizim suç, bizi suçlamaları biraz garip oluyor açıkçası. Ama hani bizim de biraz çaba göstermemiz gerekiyor. Öğretmenlerimiz tarafından bize hangi amaçla hani hangi amaçla üniversiteye girmemiz ya da hayatımızı kurtarmamız gerektiği anlatılması gerekiyor. Onların önünü açılması gerekiyor. Çünkü farkında olamayabiliyorlar. Kendilerini sosyal medyaya kaptırabiliyorlar. E, sosyal medyaya ilgisi varsa ve aileleri tarafından hani çok belirginse bu özellik, demek ki onunla ilgili bir iş yapacak ya da ona ilgisi var. Çünkü herkes Anadolu Lisesi'nde okumak zorunda değil ya da herkes bir iş sahibi olmak ya da düzgün mühendis, doktor, avukat olmak zorunda değil. Ee, ve sosyal medyada bir iş yapmak da ayıp değil yani. Ve böyle kişiler yadırganmamalı açıkçası. Ben önceden çok yadırgıyordum. Çünkü biz hani TikTok vardır biliyorsunuz. Biz hani TikTok e, çekmek çok ayıp geliyor benim gözüme. Hala biraz hani böyle şey geliyor ama işte kampın başlarında kızlar var, işte ne kadar kötüler, hani böyle çok itici geliyordu açıkçası. Sonra kampın sonlarına doğru onlar gitti. İşte biz oturduk, işte canımız sıkıldı. TikTok çekelim mi dediler. Hani böyle bir anda kendimizi kaptırdık. Hani düşünebiliyor musunuz? Hani ben buradan bu seviyeye gelebiliyorsam herkes bu sosyal medyanın içinde hangi duruma geleceği belli değil. Çünkü sosyal medya ve internet içine çeken bir durum açıkçası. Ve şu an e, tüm dünyada bir internet gitse herkes işsiz ya da e, hiçbir işi olmuyor olabilir. Çünkü biz çocukların e, okuldan sonra vaktimiz Vaktimiz var. Dörtten sonra saat kaça kadar kim bilir. E, ders çalışmak yerine TikTok çekiyorlar ya da sosyal medyada bir şeyler yapabiliyorlar. Çünkü sokakta yürüyorsunuz, bakıyorsunuz hani biri var hani böyle telefonun karşısında oynuyor ve onu çeken bir sürü kişi. İlkten bana böyle yadırgıyorsunuz falan. Hani siz büyükler tarafından biraz hani şöyle bakılıyor. Çünkü siz de hani çocuklarınızın tabii başka yerlerde gözükmesini istemezsiniz. Daha okul çapında işte okul birincisi olsun, fotoğrafları paylaşılsın. Bu şekilde istersiniz. Ama onlar da o şekilde demek ki yapmak istiyorlar. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.